Gaziantep'in Şahinbey ilçesinde çiftçilere destek sağlamak amacıyla Kapacağız Mahallesi'nde fide dağıtımına başlandı. Şahinbey Belediyesi tarafından organize edilen bu etkinlikte bölge çiftçilerine toplamda 10 milyon fide dağıtılacak. Programın ilk gününde çiftçiler fideleri almak için büyük bir ilgi gösterdi. Dağıtımın birkaç gün süreceği ve tüm çiftçilere ulaşılması hedeflendiği açıklandı. Çiftçilere verdiği desteği artırarak devam ettireceğini söyleyen Başkan Tahmazoğlu, 7 yıldan beri aralıksız bir şekilde çiftçimizin ihtiyacı olan arpa, buğday, yem, gübre, arılı kovan desteği, zeytin fidanı, fıstık fidanı, canlı hayvan desteği, süt sağma makinesi, meraların gübrelenmesi ve arazi yollarının yapılması gibi birçok destekte bulunduk. Çiftçimizde ekili alanlarımızı 4 kat arttırarak ve çiftçi sayımızı %100 arttırarak buna cevap verdi. Çiftçimiz kazanıyor. Çiftçimize en iyi tohumu, en iyi gübreyi temin ediyoruz. Şu ana kadar belediyemizin sağladığı destek 1 milyar liraya ulaşmış oldu. Bu çok önemli bir destek. Bu kadar destek veren Türkiye'de başka bir şehir yok. Şahinbey'in çiftçisi çok şanslı. Domates, biber, patlıcan, salatalık, kavun ve karpuz fidelerimiz çok kaliteli. Bölgemize uygun özel olarak ürettirdik. İnşallah bu üretimde sadece Gaziantep'in değil, Güneydoğu Anadolu'nun desteğini karşılamış oluruz. Çiftçimiz bundan gerçekten büyük kazanç elde ediyor. Dağıttığımız ürünler en az 15 kat fazla destek olacak dedi. Yeni projesiyle ilgili konuşan Tahmazoğlu, üreticiyle tüketiciyi buluşturmak istiyoruz. Bu konuda bazı engeller var önümüzde ama biz onları da aşacağız. Ben şunu planlıyorum. Tarladan direkt çiftçimizden alıp pazarda kendi pazarcılarımız aracılığıyla direkt tüketiciye satmayı planlıyoruz. Aracıyı ortadan kaldırdığımız zaman hem çiftçi kazanacak hem de tüketici kazanacak. Şu an bu proje üzerinde çalışıyoruz. Bizim şu anda Koyun Keçi Birliği ile yaptığımız şehirde birçok mağazamız var. Orada çiftçimizin sütünü, yoğurdunu, kaymağını direkt doğrudan alıp satışını yapıyoruz. Meyve sebzede inşallah bunu gerçekleştireceğiz ifadelerini kullandı.